Telhisi usulü fıkıh okumaları dersine devam ediyoruz. Seydişehri'nin telhisinin 235. sayfasındayız. Şu anki dersimizde lafızların vaz olunduğu yönden kullanımıyla ilgili 3. derse geldik. Vaz olunduğu manada ya da başka manada kullanılması açısından lafızlar hakikat, mecaz, sarih ve kinaye olarak dörde ayrılıyordu. Daha önceki derslerimizde hakikat ve mecazı bitirdik. Şimdi sarih ve kinaye üzerinde duracağız. Bu dersimizin konusu sarih. Sarihin tarifi ve hükmü demiş 233. madde. Sarih dedikten sonra bir dipnot vermiş. Bakalım dipnotta ne diyor? Sarih lügatte her şeyden ziyade halis, zahir, meşkuk, mekşuf manasınadır. Yani halis arındırılmış, zahir apaçık, mekşuf da gene açık, üstü açık anlamına gelir. Hatta köşkler ayniye-i saireden, ebniye-i saireden olması lazım. Ziyade mürtefi ve zahir olduğundan, köşkler diğer binalardan daha yüksek ve görünür olduğundan dolayı sarh ıtlak olunur. Onlara sarh denir demiş. Sarih ile ilgili bu açıklamayı yaptıktan sonra devam edelim kaldığımız yerden okumaya. Sarih, kesretü istimalden dolayı. Kesretü istimal çok kullanım demektir. Kesretü istimalden dolayı manayı muradı zuhuru beyin ile zahir olan lafızdır. Manayı muradı yani kastedilen anlamı apaçık bir şekilde ortaya konulmuş olan, apaçık bir şekilde ortaya konulmuş olan lafızdır. Yani o kadar çok kullanılır ki sarihi bir lafız kullanımı o kadar fazladır ki sarih lafzın kullanımı duyulduğu zaman, işitildiği zaman manası apaçık olduğu için akla gelir. Sarihin zuhuru ortada olması kesreti istimalden gelir. Yani açıklığı, sarihteki açıklık çok kullanımdan dolayı gelir. Çok kullanım lafzın kelamda çok kullanılması demektir. Yani insanlar arasında o kadar çok kullanılır ki onu duyduğu zaman herkesin aklına aynı şey gelir. Bu halde beyan cihetiyle olan aksam-ı zuhur burada dahil olmaz. O yüzden de Beyan cihetiyle olan, yani açıklama türünde olan açıklık yönünden lafızlar buraya dahil değildir. Çünkü onlardaki zuhur, ortada olmak, açıklık delalet itibarıyladır. Yani açıklık yönünden lafızlardaki açıklığın sebebi o lafızlar kullandığında delalet ettikleri manadır. O yüzden ama sarih lafızda öyle değil. Sarih lafızda çok fazla kullanım vardır. Bu kitabın 154. fıkrasına bakınız diye orayı da kaynak dipnot göstermiş. Bu kitabın Şimdi dersin videosunu şeyini kontrol ettim, yayın devam ediyor mu diye. Onun için biraz takılmalı oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 224. maddede sarih bazen hakikat olur. Yani şimdi burada çok kullanılan lafızlar hakikat olarak da çok kullanım olabilir. Mecazi manası da çok kullanım olabilir. Bazen hakikat olur. Mesela sattım, aldım gibi tabirat, bu kullanılan ifadeler hakikati sarihiyeyi şer'iyedendir. Şer'i hakikatlerdir ve sarihtir. Yani herkes alma satma fiillerini bu lafızlarla ifade eder. Bu lafızların vaz oldukları anlam anlaşılan anlamdır. Yani aldım dediği zaman herhangi bir ticari eşyayı bedelini ödeyerek aldığını veya sattım dediği zaman herhangi bir ticari eşyayı bedeli mukabilinde sattığını anlarız. Zaten aldım ve sattım lafızlarının vaz olmuş amacı budur. Bazen mecaz olur. Sarih kullanımda lafzın mecaz manası da sarih kullanım kazanmış olabilir. Beynen nas mesela insanlar arasında meşhur ve mütearif, hem şöhret bulmuş, yaygınlık kazanmış hem de mütearif biliniyor. Veya karinesi zahir ve vazıh bulunur. Veya mecazda biliyorsunuz karine varsa mecazdır. Mecazın karinesi o kadar zahirdir, açıktır ki, vazıhtır, o kadar apaçıktır ki onun mecaz olduğu zaten bilinir. Mesela feneri yak dediği zaman hiç kimsenin aklına o fener denilen aslında içerisinde yağ ve fitil bulunan aleti üzerine benzin döküp veya yağ döküp yakmak aklına gelmez. Feneri yak dendiği zaman ne akla gelir? O fenerin içerisinde yağa batırılmış fitilin yakmak akla gelir. Feneri yak tabiri manayı mecazisinde kesbi iştihar etmiştir. Yani fener yak dendiği zaman herkes hakiki manayı anlamaz. Mecazi manayı, fenerin içerisindeki fitili yak anlamını anlar. Kimseye de bunu açıklamaya gerek kalmaz. Yani feneri yak tabirinde bu çok açıktır. Veya evde insanlar sobayı yak dediği zaman evin içerisindeki sobanın üstüne benzin döküp onu yakmayız. Ya ne yaparız? Sobanın içerisinde konulmuş olan odun, kömür neyse onu yakarız yani. İşte burada mecazın sarihiyeti bu şekildedir. 225. madde sarihin hükmü.
Burada sarih lafız, tabi bunun hükmü nedir? Yani <clears throat> onunla sabit olan eser. Yani sarih bir lafız bir kelamda duyduğumuz zaman ona ne yapacağız? Ona hüküm bağlanacak hüküm nedir? Mucebi ve muktezasının sübutudur. Dolayısıyla o kelamda yer alan hüküm neyse o sabit olur. Yani sarih lafızın kullanıldığı kelamdaki hüküm kesin olarak bağlayıcı bir şekilde sabit olur. Hatta mütekellimin niyetinden müstanidir. Konuşan bu lafı hangi amaçla söyledi diye buna da bakılmaz. Yani feneri yak dediği zaman adam burada mecaz sarihi kazandığı için, sarahete mecaz manası sarahat kazandığı için fenerin içindeki fitili tutuşturmanın emredildiği, istenildiği anlaşılır ve bunun yakılması gerekir. Ama senin niyetin ne? Acaba fitili tutuşturmuyor yoksa fenerin üstüne gaz dök onu yak mı kastediyorsun falan diye buna bakılmaz. Zira lafz-ı sarih manasının vuzuhu sebebiyle çok açık, yani manası çok açık olduğu için mana makamına kaim olmuş, yani onun manası yerine geçen ve o manada lafzın tavassutu kalmamış olduğundan, yani aracı başka lafızlara, başka yorumlara gerek olmadığından hükmü şer'iyi icap etmekte mütekellimin niyetine ihtiyaç kalmaz. Onun şer'i hükmü neyse, ona bağlanacak şer'i hüküm neyse onu bağlamakta konuşanın niyeti neydi diye buna bakılmaz. Binaenaleyh bir kimse falan malı sattım veya satın aldım derse maksudu hasıl olur. Yani maksadı neyse o gerçekleşir. Sattım diyorsa satmıştır, aldım diyorsa almıştır. Mütekellimin manayı, muradı niyet edip itmediğine bakılmaz. Yani gerçekten satmaya mı niyet ediyordu yoksa almaya mı niyet ediyordu diye buna bakılmaz. Aldım, sattım diyorsa almış, satmıştır. Bu sözleri adam ne niyetle söyledi ona bakılmaz. Mütekellim lafz-ı sarihin muhtemeli olan diğer bir manayı murad ettiğini iddia ederse, eylese, yani böyle lafızları kullanan bir kimse bu sarih lafzın başka muhtemel olan manalardan bir başkasını kastettiğini iddia ederse bu iddiası kazaen reddolunur. Yani mahkemede kadı bu iddiayı dinlemez. 226. Madde. Sarih delaleti iptal ve izale eder. Yani burada tasrih mukabilinde delalete bakılmaz. Mecelle kuralıdır bu. 13. maddesidir mecellenin. Burada delalet denilenden çıkarılan sonuçtur. Sarihte delalete bakılmaz. Ben buna genel olarak öğrencilere şu örneği veriyorum. Yani bir caddeye girdiniz, dükkanın önüne bir su sebili koymuş.
İnsanlar, siz caddeye girdiğinizde o su sebilini gördüğünüzde su sebilinin dükkanın önünde olması neye delalet ediyor? Her gelen burada içebilire delalet ediyor. Ama sen o su sebiline su içmeye gittin, baktın ki adam üzerine personele aittir diye yazmış. Sarih, açıkça senin içemeyeceğin gözüküyor. O halde sen artık ben bu su sebilidir, su sebilinden herkes yararlanabilir, ben de yararlanabilirim, bu buna delalet ediyor falan demenin bir anlamı yoktur. Onun için sarih delaleti iptal ve izale eder. Yani sarahat delaleti ortadan kaldırır. Ve tasrih mukabelesinde delalete itibar olunmaz. Mecellenin 13. maddesi burada yazıyormuş. Ben keşke acele etmişim, okusaymışım. Binaenaleyh bir kimse diğer kimsenin yedinde olan, yedinde derken sahibi olduğu hane için, ev için yani. Bu hane benim mülkümdür diye dava, mahkemeye dava açsa, biri bir evde oturuyor, bir başkası da geldi mahkemeye gitti, bu ev benimdir diye iddia etti, dava açtı ve zilyet dahi bu hane benim mülkümdür diye iddia edip evi elinde bulunduran şahıs da mahkemede hayır bu benim mülkümdür diye iddia etse, hiçbiri müddeasına muvafık beyine ikame edemese, delil getiremeseler, beyine genelde fıkıh metinlerinde şahit olarak kabul edilir ama harici deliller de beyine kategorisinde değerlendirilir. Yani gerek evi elinde bulunduran iddiasını ispatlayacak delil getiremezse, gerekse evi elinde bulundurmayıp da evin üzerinde hak iddia eden iddiasını ispatlayacak delil getiremese, ol hane zilyedin olduğuna hükmolunur. O evde kim oturuyorsa o evin ona ait olduğuna hükmolunur. Çünkü burada ne? Sarahat var yani. Adam evde oturduğuna göre kendi mülkü olmayan bir evde nasıl oturabilsin dersiniz. Bu oturması onu sarihlik kazandırmış olur. Zira kendinin vazı ulyet yani elinde bulundurulması olması onun tekellümüne, temellüküne delildir. Yani adamın elinde varsa demek ki o ev, o hane ona aittir deriz. Ama hariç tarafından beyine ikame olunursa ama evde olmayan adam, evin kendisini iddia eden adam şahit getirirse, delil getirirse, mesela tapuyu getirirse, şahit getirirse şuhudun şehadeti tasrih olunduğundan bu durumda şahitler ev üzerinde iddia sahibi lehinde şahitlik edeceklerinden dolayı onlar sarahat kazanmış olur. Bunun mukabilinde vaz yedin delaletine itibar olunmaz. Yani dolayısıyla şahitlerin dediği esas alınır. Adamın bu evde oturuyor da evinde oturmasından dolayı sahibi budur gibi bir delalet artık geçerli olmaz. 1757. maddeye bakınız demiş Mecelle'nin 1757. maddesi. Rabi'an kinayeye geldik. Kinayeyi de bir sonraki dersimizde okuyalım.